Özellikle bugün mümin tavrını ortaya koyma konusunda Müslümanlar olarak, burası aile meclisi olduğu için söylüyorum değerli arkadaşlar. Son yıllarda bir dünyevileşme hastalığına yakalandı Müslümanlar, biliyorsunuz. Dünyevileşme hastalığı. Bu dünyevileşme hastalığının en çok tezahür ettiği nokta sosyal hayatımızdaki yansımaları. Nedir? Kadın erkek ilişkileri. Kadın erkek ilişkileri, bırakın artık İslami cenahta, yani müminlerin tavırlarında, fiillerinde, davranışlarında bile bu kadın erkek ilişkilerinin çok büyük tavize neden olduğunu görüyoruz maalesef. Bir mümin, kalbinde imanın tamamen yerleştiği bir mümin, evinde evini dizayn ederken misafirini ağırlama konusunda haremlik ve selamlık uygulamasının dışında bir uygulamaya razı olabilir mi? Oluyoruz ama. Ya bu nasıl bir mümin tavrı olabilir? Yani İslam'ın tavrı bellidir. Misafir ağırlama tavrı bellidir. Bu tavır haremlik ve selamlık tavrıdır. Bunun dışında bir tavra razı olmak mümin davranışı olamaz. Aleyküm enfuseküm buyuruyor ayet-i kerimede. Siz size bakın. Yani bugün rüzgar batıya doğru esiyor olabilir. Bir sandala benzetiyorum ben bunu. Sandalın ipini keserseniz sandal ne tarafa doğru gidecektir? Akıntıya doğru değil mi? Akıntı ne taraf? Son 100 yıldır akıntı batıya doğru gidiyor. Batıya doğru bir akıntı var ama biz müminler akıntının tarafına doğru mu gideceğiz? Yani akıntıya doğru mu hayatımızı şekillendireceğiz? Yoksa iman gibi sağlam bir ipe o sandalımızı bağlayarak İslam'ın kurallarına göre mi yaşayacağız? Dolayısıyla mümin kadın erkek ilişkileri konusunda da İslam'ın tavrı dışında bir tavra, bir duruşa, bir fiile, bir icraata asla razı olamaz. Bu razı olmak varsa işte burada mümin tavrından uzaklaşma var. Özellikle flört dediğimiz İslam'ın kesinlikle doğru bulmadığı kadın erkek ilişkileri. Bugün kadınların da maalesef bazı vakıflar aracılığıyla fazlaca kutsandığını görüyoruz. Kadın erkek eşitliğini savunan İslami vakıflar ortaya çıktılar. Feminizm naralarının atıldığını görüyoruz. İslam'da ne kadının erkeğe ne de erkeğin kadına üstünlüğü diye bir konu yok. Bazı konularda erkekler üstünken bazı konularda da kadınların hakları korunmuş. Dolayısıyla kadınlar ve erkekler Yaratılış itibariyle de birbirleriyle eşit durumda değil. İslam cenneti annelerinin ayaklarının altına koyacak kadar kadını yücelten bir din ama bazı konularda da erkeğin hakkını savunur, bazı konularda kadının haklarını savunur. Dolayısıyla Müslüman giyim konusunda mümince bir tavır sergileyecek. İşte evlilik hayatına giriş konusunda nişanlılık, düğün, dernek vesaire konuda mümince bir tavır geliştirmek mecburiyetinde. Kadın erkek ilişkileri aynı şekilde.